Oh, nerede?
Ah.
Gördüm.
Sağdan.
Sağ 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 sağ.
Aa, kendimi öldürüyordum.
At.
Bu.
<gasps> Oo bak, yanımdan geçti.
Abi içinden mi geçiyor?
Yok artık.
Kafamın kenarından geçti.
Abi içinden geçiyor lan.
Kafamın kenarından geçti. İnanmıyorum.
Ben oynamayacağım.
Uh.
A AFK bırakıyorum ben.
<laughs>
Allah'ım lütfen yarabbim.
A F K'yım.
Sıkıldım ben, gidiyorum.
Maze bin seksen Corkscrew. Yay.
Fatura gel, biz gezek şehre gezelim.
Ben bence de siz gezin, biz yarışalım Mervan'a.
Aynen, ben şehri gezdim.
Çünkü
Gelmiyor.
Aynen aynen.
gerçek adamlar yarışır yani. Sizin gibi kaçmazlar. Siz tam bir pusisiniz.
Oy, ne koydu?
Siz tam bir korkaksınız.
Ne koydu?
Ya biz de yarışmayı yemiyor değil mi?
Ne koydu?
Lan dur lan.
Çekil çekil
<laughs>
<laughs> Çekil.
çekil.
Aa!
<laughs> İlk sen
Bekleyin
Lan dur
Ya.
çarptın.
ya.
bakayım kim kime koyuyor.
<laughs> İlk sen çarptın.
Dur dur dur.
Kime koyuyor, gel buraya gel.
<laughs> Kime kayıyor?
Gel gel.
<laughs> Estağfurullah.
Anam.
Mehmet.
Oo.
Baturay bana değil, bana değil.
<laughs> Oh, of.
Hayvana bak.
Oh.
Kim kime koyuyor lan? Kim kime <laughs>
Hı!
Hadi sıyrılacak mı aradan?
Herkes sıkıştı lan burada.
Tamam hadi.
Durun lan.
<laughs> Herkes vurma.
Abi.
Al sana.
Adamsın, adamsın.
Mervan'ınki daha güzeldi. Ufacık aradan
Adamsın Mervan.
Mehmet.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs>
Demin Uğur'da çılgınlar gibi lag vardı ha.
Bende mi? Ha.
Evet.
Hay şansıma tüküreyim.
Geçti mi?
Bilmiyorum.
<laughs> Bana vurdu Mervan, şey yaptı. Ama işime yaradı Mervan, sağ ol.
Rüzgarını alıyor.
Al git kardeş.
Nereye gittin Baturay'cım?
Spin at.
Araba.
Baturay!
<laughs>
Ben vurdum, ben spin attım ben.
Görüşürüz.
Nefret ediyorum şöyle havasında.
<laughs>
G T A araba fiziği bu işte.
Abi ya iyi.
Burada çılgınlar gibi lag var ha.
Harbi mi ya?
Evet.
Ben görmedim.
Ben daha göremedim.
Anam internete giriyor demek ki. <laughs>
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 Al beni Troy yaşa kardeş.
Baksana ışınlanıyor.
Abi çok kötü uçtum, çok kötü uçtum.
Işınlanıyor mu şu an?
Evet.
Hop toparladım.
Oh.
Olamaz olamaz olamaz, çatıya uçuyorum.
İyi gidiyorsun böyle.
Şimdi şöyle yapsam ne olacak?
Hayır.
Durdun.
<laughs>
Çekil, çekil. Oyunum droplandı. Allah belanı ya.
Adamsın.
Yo.
Adamsınız beyler, kaza yapın azıcık.
Sizin için yapmadım ki.
Selam.
Bu da kıçıma vurmaya çalışıyordu.
Baturay garip garip hareketler yaptım benim ekranımda.
Ay söveceğim, her yere çarpıyorum.
Baturay'da mı lag var acaba?
Belki de laglı olan benimdir.
<laughs> Yo, bende herkes
Çaktırmayın.
<laughs>
normal ilerliyor. Selam.
Ahmet donuyor mu sen?
Oha, <laughs> Baturay nereye gitti?
Evet lan.
Baturay kayboldu benim ekranımda.
Hemen Baturay'da var ya sorun, Baturay'da.
Evet biz bunu şeyde oynadık.
Baturay sorun Baturay'da ya.
Batur, Batur e, şeyde oynadık biz bunu. Uğur'da oynadık.
Harbi mi?
Hmm.
Ha evet, hatırladım şimdi.
Ben yoktum büyük ihtimal. Ben en sonki videoda yoktum Baturay.
Evet. Ama o zaman mıydı acaba? Şu tatildeyken değil mi?
Evet, tatildeydim ben o sırada.
Hatırlamıyorum ki onu.
O zaman mı açmıştık lan bu haritayı?
Ya ben burada Wallride'da oturamamıştım.
Aha. Aha.
Çok sinirlenmiştim ya.
Evet, evet çok sinir bozucu bir şey. Ah!
Merhaba.
Aa!
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun?
Hayır Uğur.
Ya.
Dedim.
Hı. Oturamadım. <laughs> Hayvan.
Ve birinci.
Hadi.
Ya yaptı mı?
Hadi.
Oturamadım.
Yaptım yaptım Allah'ım yaptım.
Baturay yaptın mı?
Evet.
Yaptı, ikisi de yaptı.
Ya bir gidin ya.
Oh be.
Lan!
Acı drift yap yap yaptım lan.
Uğur sen de geçemeyeceksin kanka, üzgünüm.
Ya şerefsiz! Çekil!
Hayır ya ter ters döndüm ya.
Hadi geç.
Baturay.
Efendim.
D N F mi yapıyoruz onları?
Hayır
Öyle mi yapalım?
Ya hızım yetmedi.
yapmıyorsunuz değil mi?
Muhammed hızım.
Hı hı.
Aa nasıl patladı lan?
Yapma o zaman.
Abi oturamadım, yapmayın bizi D N F lütfen.
Araba Please.
Daha bir tane daha şey var ya. Daha bir tane daha wallride var.
Abi bir tur daha.
Zaten iki turdu galiba.
Evet iki tur.
Ama yetişemeyeceğiz ki biz Uğur.
Asıl
Allahu
Ben yetişebilirim.
wallride ileride zaten ya. Hatırlar mısın?
Uğur.
Aynen aynen. Orası daha bir şey değil gençler.
What?
Sakin olun.
Yok abi. Ya.
Abi burası asıl sıkıntı, evet bak.
Hadi.
Tamam.
Aynen.
Muhammed.
Hadi otur ama ya. Abi şurada checkpoint ya.
Abi çok dönüyor orada.
Bakalım Mervan oturabilecek mi?
Orada fazla.
Hadi.
Flip atarak oturmak istiyorum artık.
Oturdum. Oturdum.
Ben de oturdum.
Oturdum.
<chuckles>
Oh yeah.
Flip atarak mı oturuyorsunuz?
Evet.
Muhammed görüşürüz kanka.
Tamam neyse ki basit abi. Tuşa bile, bile basmana gerek yok.
Hadi.
Acaba aşağıdan mı gitmemiz gerekiyordu, üstten mi?
Hadi. E, efendim, efendim Uğur. Efendim Uğur.
Kanka ortala ortala.
Efen
Gel gel. <laughs> Ters döndü.
Efendim Uğur. <laughs> Efendim Uğur.
Baturay
Evet.
Hala önündeyim.
yapamadın mı?
Yaptım.
Lan ben birinciyim.
Hala önündeyim.
E ben de ikinciyim.
Muhammed.
Yaptım Uğur, yaptım.
Lan ben senin önündeyim o zaman.
Aa, çarp.
Evet. Bak buradayım.
Selam. <laughs>
Allah'ım niye bu kadar şaşırdın oğlum? <chuckles>
Araba
Lan ben gittiğini zannettim ben. Hemen önümdeymişsin.
İlk turda oturamadım ben ilk gidişimde.
İnşallah
Abi lag
Ha.
yapamazsınız.
var ya, çarpacak.
Oğlum. Aa! Hayır.
Uuu.
Ters düştüm.
<laughs> Boşuna fren sıktın.
Bende çok lag var abi, anlamıyorum ki
<laughs>
Hayır. Ya direğe çarptım ya.
ne yapacağımı.
Ben de aşağı düşerken son anda kurtuldum lan.
Baturay.
Gittim direğe çarptım ben.
Ciddi lag var gerçekten, çok fena lag var.
Lag Baturay'da Uğur'a laf atıyordun, Baturay sendeymiş lag.
Evet ya. Nereden bileyim oğlum?
Oturamadım lan.
Yazık lan.
Acaba yanlış internete mi?
Bye bye Uğur.
Çok hızlı gittim oğlum ya.
Yanlış internet.
Evde iki internet var. Biri leş gibi, biri iyi.
Bye bye Uğur.
Allahu Ekber.
Geldim geldim arkandayım.
Wow!
Go.
Ha, oh Baturay ben de
Bir şey olmadı.
Oo.
çarpmadım ben de biliyor musun?
Hadi.
Oo,
Hadi.
Hiçbir şey olmadı.
geliyor.
Daha ne kadar var lan, hadi. <laughs> Yeah.
Baturay benim ekranımda bana çarpmadın.
Yaptım.
Ne oldu peki?
Hiçbir şey olmadı.
Oo.
<chuckles>
Geldim.
Vallahi sen, sen sadece takıldın böyle bir yere çarpmış gibi.
Ya rezalet. Şu anda rezalet. Durum rezalet valla.
Allahu Ekber.
<laughs> Helal olsun.
Muhammed geldim.
Nice.
Ama yan düştüm.
İkinci tura daha yeni girdim ben.
Yan düştüm.
Geliyorum.
Siz neredesiniz Baturay Mervan?
Az önceki yerdeler biliyor musun?
Biz bayağı ilerideyiz ya.
Allah ara...
Woo!
<laughs> Helal olsun.
Yine çarptım göğe. Ben yine göğe çarptım.
Aramızda bir dakika mez şey var, süre var onlarla. Uz çok uzaktalar.
Oha ki, yani bitirirlerse kesin D N F zor.
Ben senin kıçını devirdim biliyor musun?
Kesinlikle.
Ha?
Oraya yapmadan yetişmemiz lazım.
Benim aramda benim arasında elli saniye var.
Bir dakika Baturay'ı anlamıyorum.
İkinci şey arası.
Ben senin kıçına çarptım.
Ha, ben de çarpmadım.
Ben hiçbir şey olmadı.
<laughs> Hiçbir şey olmadı bana. Ben de diyorum bu havada bir şey mi çarptı acaba? <laughs>
Niye böyle ya?
Alıştık Baturay senin
Abi çok...
Aha!
lagına ya.
Aha! Hayır!
Spin attı. Oğlum ne olacak?
Çekil çekil çekil.
Nasıl olsa yan yanayız. Bekle, daha bitmedi. <laughs> Bence çarpışmayalım Uğur.
Su. Bence hızlanalım. Geçelim bunları, yetişelim.
Aynen bak geçiyorum.
Geç. Düzgün geç.
Geçemiyorum.
Hadi bakalım.
Aa! Aa! Hayır.
Hayır! Ya düzgün demiştim.
Abi abi kenara çarptım.
Ya.
Hadi, hadi.
Aa, üzgünüm.
Herif abi bahçeye düştüm.
Lütfen, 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 lütfen.
Üzgünüm. Kusura bakma, vallahi yanlışlıkla oldu.
Hayır!
Çok hızlıydım ve sola çarptım ve sonra şey
Baturay yaptın mı?
Evet.
oldu abi, kusura bakma.
Hayır!
Her zamanki gibi.
Eğer ikinci olursam seni bekleyeceğim Uğur.
Ya ama arkandan gelip bitirirse ne yapacaksın? Onu da düşün.
İşte o gelirken de bit yani elimden gelince bekleyeceğim diyorum işte.
Ya gene oturamadım, gene oturamadım.
Ee, okay. Geliyorum.
Tabii ikinci olursam.
Abi işte buradan nefret ediyorum. Burada araba oturmuyor.
Hadi aslanım, hadi aslanım.
Abi abi ne olur ya abi ya bu kadar dönmeseydin keşke.
Oturmasın, oturmasın.
Çok döndü.
Mervan oturdun mu?
Yap.
Şimdi oturdum.
Geliyorum.
Gel bir de beni otur.
Yaptınız mı? Baturay?
Evet.
Oturdum evet.
Abi.
Oturo hayvan gibi fark açtı abi.
Abi teneffüs teneffüs.
Ben sen yaptın değil mi?
Evet yaptım, şimdi yaptım.
Bizi bekleme gibi niyetin var mı bari?
I don't know. <laughs>
Beni beklememişler, beklemeyecek.
Pek yok, pek yok gibi yalnız he.
Son anda abi. Abi son anda.
<laughs>
Oh.
Beklemeyecek.
Ya Batur oturdun mu?
Hayır şimdi şimdi gidiyorum daha. Orada bir yer var abi.
Oğlum Mervan ben de yeni geldim.
Hızımı kesiyor. Bakayım oturursam bitireceğim, evet.
Ah.
Ben de daha yeni geldim Muhammed sayesinde.
Evet ben de yine yine çarpamadım o
Allah.
Muhammed çekil önümden.
konteynere.
Oturamadım.
Baturay yap. Oturamadı, oturamadı. Bas bas bas. Bas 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 bas. Geldim Baturay'a yetiştim. Biz kesin
Muhammed Muhammed
Yok ya.
çarpışacağız abi.
yaptım.
Ha.
Yaptım.
Ben de yapıyorum şimdi.
<laughs> Çekil.
Yapa yapamıyorum.
Hayır, hayır, hayır. Tamam.
Yapamıyorum.
Çekil lan çekil.
Ben yüzde yüz D N F'im.
<laughs>
Ben, ben D N F'im abi, bitti benim için. Hay hayat bitti benim için.
Abi yapamadık. Dur yapamadık biz.
Şu anda üç sıfır gerideyim hayata karşı.
Hadi bas bas.
Hah, oturdum.
Bas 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 bas.
Baturay bay bay.
Ben oturamadım. <laughs>
<laughs> Finish line'ı görüyorum.
Hadi.
Patladı ya.
Ya Baturay bizi bekleyeceğim mi kanka?
Oğlum benim arabam patladı. Ne diyorsun sen ya? Ben yapamayacağım.
Bizi bekleyeceğim Baturay.
Ben birinci geldim D N F olacağım amına koyayım.
Nasıl D N F olacak oğlum, biz daha gelmedik. Alakamız bile yok seninle.
Ben oturamadım.
Ben geldim şu an. Geldim.
Bu.
Geldim.
Gördün mü bak. Abi bendeki şans bu
Ben yüzde yüz D N F'im abi, benim işim
Yapma.
işte ya.
bitti.
Yapamadı. Yapamadı. Yine yapamadı. Geldim.
Vallahi bendeki şans bu ya.
Geldim.
Bay bay.
Birinci geldim lan.
Birinci.
Anam! Ya oturdu ya. <laughs>
Sonunda amına.
Baturay bizi bekleyecek misin?
Hayır.
Niye?
Abi gözümün önünde oturdu gitti ya.
Are, are you fa fa fuck?
Olabildiğince hızlı bitirmek istiyorum.
Ciddi misin? Ciddi misin? Durduğum yere bak ya.
Çok ciddiyim.
Muhammed D N F değilim ben. <laughs> Kanka tek başına D N F oldum.
Lan ne yapıyorsun lan?
Ben D N F'im.
Düşüyorum.
Arabam ya çarptı, gitmedi oradan. Uçmadım, o yola düştüm.
Yan yan düşeceğim. Bari şöyle düşeyim de.
Şansım var mı benim hiç?
Ha.
Evet var.
Bence yok.
Tek seferde yapman lazım.
Ha.
Tamam o zaman yaparız.
Tek seferde yaparsa bitirir oğlum.
Aa.
Yaparız o zaman.
Tamam. Yapacak yapacak.
Yaparız o zaman. Hadi. Hadi oluşum.
Wow.
Hadi T yirmi. Hadi. Uf, çok pis gaza geldim. Çok pis gaza geldim. Hadi. Yapacağım. Yapacağım. Sessizlik istiyorum.
Yapıyor lan.
Konuşmayın.
Son dönüş. Önünde atlama.
Sus.
Düştü.
Aşağı düşene kadar zaten süren biter ki.
Hadi. Hadi.
Ha bitti lan harbiden.
Hayır. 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 Hadi. Hadi. yedi, altı, beş, dört,
Belki yetişirsin.
Yetişti.
üç,
Yetişti bence.
İşte.
iki, bir.
Yetişti.
Son anda.
Bitirdim be. <laughs> Sonunda son saniye abi.
Evet.
Salise, son salise. Uf, bitiremeyeceğim zannettim.
<laughs>
Çok korktum.
Ha?
Aa, hareketlere bak.
R P G Wars.
İnanıyor musun?
İnanıyorum. Sen inanıyor musun?
İnanma.
Yeah.
Niye inanmıyorum?
Yeah bitch.
Yeah.
<laughs>
Yeah.
Hadi Batur aynı anda yeah bitch yapacağız.
Yeah.
üç,
Moralimi sikti.
Yeah.
iki, bir.
Oh yeah.
Yeah bitch. Yapsana oğlum sen de.
Aha. Diye biçin lan.
Aa karha karşı karşıya iyiymiş.
İşte yeah bitch yapalım da onları yenelim oğlum.
Ne yapıyorsun lan?
Sana sıktım.
Evet.
<laughs>
What?
Oh! Öldü lan. Ben de ölüyordum. Önümde patladı. Roket önümde patladı.
Bal amına, bal bal, tamamen bal ya.
Abi.
Abi yemin ediyorum bal, biliyor musun?
Görmeden vurdu adam anasını satayım. Önüme düştü öldü.
Vallahi görmeden vurdum.
Bom.
<laughs> Radardan bile bakmamıştım
Aman Allah'ım.
Hop.
biliyor musun? Mervan.
Öl lan. Hah.
Son anda kurtulamadım ya.
Hayır.
Solda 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 solda.
Gördüm ama kaçamadım.
Hadi alırsın lan.
Oh çok yakındı.
Bu ne abi böyle, nasıl öldüreceğiz biz böyle ya?
Çok yakındı abi. Acayip yakındı Mervan.
Hadi.
Pervaneye çarptı.
R P G bitti, R P G bitti, R P G bitti.
Allahu Ekber. Şşş, çok korktum.
Lan nasıl öldüreceğiz? Çok
Ben Uğur'u öldürdüm.
Aldı aldı.
zor bu.
Üstünden geçti lan.
Lan çekil.
Kardeşim.
Anam kendimi öldürüyordum.
<laughs>
Solda solda manyak.
Tamam. O hareket ediyor o yüzden. Zaten burada şeyler var. Variller var ya.
Ara, aradan gelecek galiba. Abi. Tam önünde, tam önünde.
Hadi.
Abi.
Ölsene. R P G bitiyor.
Abi bu nasıl bir şey ya? Ben hiçbir şey anlamadım.
İşte R P G ile kapışıyoruz abi.
Abi
Ben de böyle bir şey beklememiştim. Abi arkasına düştü. Hadi alırsın lan onu.
nasıl ölebilir ki yani?
Güveniyorum lan sana.
Hadi. Öldün, öldün, öldün.
Bom.
Oha üstünden geçti.
Oha! Nasıl ölmedi abi?
Aa!
Üstünden geçti az önce.
Abi ölmüyor ha.
Ölsene oğlum.
İman power ya.
Vallahi iman power.
Allahu Ekber. Bum.
Bum. Oha ölmüyor çocuk.
Bum. Neredesin oğlum sen?
Solda solda. Soluna bak.
Vur
Hadi aradan, aradan
Bum.
varili vur varili.
geçirdim.
Aa öldü mü?
Hadi be, aradan geçirmiştim.
Ölür müsün?
Bu R P G'ler çarpıştı galiba.
Aynen.
<laughs>
Oha. İçinden bir ses yetişmiyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber ölüyordum. Allah yanımdan geçti sesi duydum.
Sol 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 sol.
Ay o pervaneye çarptı. Dur R P G'm bitti.
Yapıştır.
Ah.
Allahu Ekber, sıkıştım sıkıştım. Lan sıkıştım.
Hadi.
Vur hadi.
Hayır. Hadi.
Bak nerede?
Ah.
Gördüm.
Sağda.
Sağ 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 sağ.
Aa kendimi öldürüyordum.
At.
Bum.
<gasps>
Pervaneye çarp.
Abi içinden mi geçiyor?
Oo bak yanımdan geçti.
Yok artık.
Kafamın kenarından geçti.
Abi içinden geçiyor lan.
Kafamın kenarından geçti. İnanmıyorum.
Amına koyayım. Öl öl.
Hadi.
Hadi öyle artık.
Abi ölsene.
Sen öl artık.
Muhammed nereye atıyorsun?
Abi hareket ediyor zannediyorum. Duruyor bir anda. R P G bitip duruyor abi.
Aynen.
Öldün.
Bum. Allah.
Aa. Bu bitmeyecek gibi geliyor.
Lan beni bala götü öldürdün.
Aynen ben bu Uğur'u yanlışlıkla öldürdüm.
onuncu saniyede.
Tek Allah.
Bum. İşte bu be.
İşte bu be.
Kafama kafama çarptı.
Kafasında patlattı. <laughs> Suratında patladı. <laughs>
Vay be.
<laughs> Baturay hiçbir işe yaramıyorsun Baturay.
Sus lan.
<laughs>
Uğur bir işe yara.
Kanka ben şansı öldüm.
Merhaba, ikimizde de işe yaramayan biri var.
<laughs>
Bence bir, biz bir v bir yapıyoruz. <laughs>
Sen, sen görürsün lan şimdi işe yaramayı.
Oo.
Baturay bana sıkacak şimdi.
Kendime roket atacağım.
Şu anda bakın benim psikolojik desteğimi ne biliyor musun? Sağ tar-, em, soldaki ekranda, e, Skype açık. Uğur'un Anakin resmini görüyorum. <laughs>
<laughs> Vay be.
Psikolojik desteği bu resme bakarak alıyorum. <laughs>
Vay be, güzel bir söz destekmiş. İnsanlar sevgisine bakarak psikolojik destek alır. Sen anakine bakarak alırsın.
Evet.
<laughs> Bir de sevgisi olmasında olmadığından da değil ha.
<laughs> Anakine bakarak destek aldım.
Neden bilmiyorum. <laughs> Ben yine Uğur'u öldüreceğim.
Demek ki, demek ki tercihleri farklı kardeş.
Kes lan.
Kavga etme.
<laughs> Olabilir yani.
Oha biri direkt geliyor yalnız.
Hayır hayır hayır.
Anne!
Hadi be.
Aa! Öldüm, ölmedi lan.
Ha!
Oho Mervan. Mervan radardan yavaş yavaş gelmeye çalışıyordu.
Baturay ne yapıyor lan Baturay? <laughs>
Allah kahretsin, nasıl gördün amına koyayım ufacık adam ya.
Mervan Mervan gizli gizli gelmeye çalışıyordu.
Sikeceğim böyle oyunu, nefret ettim şu anda.
<laughs> Hadi lan.
Rezalet bir şey abi.
Oha yine yanımdan geçti.
Ya düştüm sandım ha.
Otur, ay Uğur çok havadan atma oğlum. Vur.
İşte dur, nerede olduğunu gö görürsün.
Bum.
Radar izle radar.
Radar izliyorum zaten de.
Hadi. Hadi.
Nereye sıkıyor?
Öl ölsene lan. Öldü sanıyorum, o yüzden bağırıyorum.
Köpek mi havladı?
<laughs>
Olabilir.
<laughs> Ya Uğur'un sesiydi o.
Ben ben benden geliyor olabilir.
Lan.
Ya Uğur'un sesiydi, ben tanıdım.
Ha.
<laughs>
<laughs> Benden de geliyor olabilir yani.
Hadi Uğur.
Öldü.
Bum. Bum.
Aa, geçti geçti, yanımdan geçti.
Allahu Ekber.
Şurada.
Bum.
<gasps> Yanımdan geçmiş duruyordur, çok yukarı atıyorum ya.
Hadi be Uğur be.
Adam ölmüyor ya.
R P G bitti, R P G bitti, kaç kaç kaç.
Uğur çok havaya atıyorsun.
Kanka kafa hizasını almaya çalışıyorum.
Ya ben yola yapıyorum. Şaka yaptım.
Oğlum bulunduğu yeri patlatmaya çalış. Kafasına sıkmaya çalışma.
<gasps> Ayağımın yanından geçti.
Hadi hadi. Ah! İşte bu be.
Oh be.
İşte bu be.
Cici.
Baturay bir işe yarar, hep sen ölüyorsun. Ben ikinci tek başıma şey yapıyorum. Hiçbir işe yaramıyorsun.
Rezalet, rezalet, rezalet.
<laughs>
Allah Allah.
İğrenç bir şey. Ah telefon duruyor.
iki v bir oynuyorum şu anda. Hemen Batur'u Batur'u öldürmeyin.
Tamam.
Sus lan.
Ha tamam. Ulan seni Batur'u öldürmeyin diyorum, sus lan diyor bana ya.
Oy. Oydu.
Ben gidiyorum, ben kendimi öldüreceğim.
Daha, daha demin dalga geçip geçip duruyordun.
Ya Muhammed gel takım olalım oğlum.
Tamam kanka, ben ben kendimi öldürürüm, sen kendini öldür.
<laughs>
Ama önce sen.
Öperim sizi.
Abi atıyorum.
Oradalar, buradalar, şuradalar, çok korkuyorum.
Gebermiyor ya.
Her yerdeyiz biz. Biz Team ikiyiz. We are the team two.
<laughs> Team iki.
Kes lan.
<laughs>
Lan lan üstüne çıkmaya çalıştım, boruları vurdu amına koyayım.
<laughs>
Oha ikimiz de yanından geçti.
Belanı.
Oturay selam.
Oo koy.
Selamun aleyküm.
Oturay selam.
Ya Baturay ya.
Sen böyle oyunu ya. <laughs> Vallahi rezalet bir harita ya.
Ya iki v bir ya. Tek tek gelin lan adamsanız.
Yo.
Adamlar sığar mı lan?
Lan
Sığır.
Dünyanın en iğrenç haritasını açmışsın Muhammed.
ölmeseydi takım arkadaşım bize ne?
Ya takım arkadaşım bir işe yaramıyor ki. <laughs> İnsan gösterin biraz.
Selam.
Öl bakayım sen.
Selam.
Sen öl lan.
Ölün, ikiniz de ölün.
Kendimi öldürdüm ya.
Uğur Allah'ım yarabbim Uğur.
Kendisini öldürdü.
Önü, önündeki yere çarptı abi, kenardan atlama rağmen.
<laughs> Ha kendisini öldürdü.
Tövbe estağfurullah.
Önüme çarptı.
Dur mermi alıyorum.
Bana ne?
Mermi alana vurulmaz.
Bana ne? Ölmen lazım senin.
Mermi alan mermi alana yılan bile dokunmaz.
O su içse neydi? <laughs> Bum.
Aa!
Abi yok artık, şansa bak. Nerede? Burada. Aa.
Ay yeni mermi bitti söyleyeceğim.
Bum. Aa. Hadi ama day. Hadi.
Yanından geçti. Hoş.
Neredesin lan? Ha şuradaymış.
Ya.
Sola kaçtı. Sola kaçtı.
Lan lan varilere takılarak düştüm.
Düştü düştü.
Varilere takıldım düştüm.
Öl! Öl!
Oo, varil hayatımı kurtardı. Bum.
Oh, havada R P G'ler çarpıştı.
Lan.
Oha. <laughs> O işte bu be. İşte bu be.
Lan ne- nereden öldüm?
Mervan oyna biraz ya.
Baturay beni tebrik et. Baturay beni tebrik et.
Ne tebrik edeceğim lan?
<laughs> Lan kazandım, takımı taşıyorum şu anda.
Biraz daha iyi taşı.
<laughs> Çocuğu mutlu edemiyorum ya.
<laughs>
<laughs> Team iki olmak bunu gerektirir.
At at aşağı at.
Hadi Baturay. Gaza gelmek lazım ya. Bence ikimiz de birbirimize roket atalım da gaza gelelim.
Uğur.
Ne var la? Altı atmıştım, dur bir dakika. Ha, ne oldu?
Aa değil mi? Uğur oyunu aşağı atıyor, altı atıyormuş.
Yo şimdi attım. Az önce atmadım. Şimdi attım.
Ve boom. Ölecek biri. Kesin ölecek abi.
Bak bak yine önüme çarptı. Görüyor musun bak? Benim suçum değil.
Birinin ölmesi lazım şu anda.
Abi ilk seferler öyle çünkü.
Oyun mekaniği.
Varillerimizi vurmayın lütfen.
Hadi lan oradan.
<gasps> Kaç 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 kaç.
Hadi.
Ha, Batur A F K. Bum.
Ya Baturay!
Helal olsun be. İşte Mervan.
Ya adamsanız bir ve bir gelin lan.
<laughs> Bum.
Oha, kafamın üzerinden geçti.
Aman Allah'ım, kendimi vuruyordum.
Al.
O da kafamın üzerinden geçti.
Al. Al bak bum.
<gasps> Oo! Variller hayatımı kurtarıyor. Çok güzel bir siper buldum kendime.
Yakalasana şunu be.
Çok güzel bir siper buldum kendime.
Left oldu.
Bir şey ee, kim bilmiyor ama.
Kimden giriyor lan bunlar?
Bak bak bak, iyi izle izle bum.
Bum.
Ama.
Shut the fuck up man.
Çok kötü yukarı gitti. Al.
Al al lan al lan.
Al al.
Öldüm, öldüm, öldüm. Ö ö gelişini
<laughs>
<laughs>
gördüm. Gelişini gördüm. O yüzden öldüm dedim yani bir saniye önce. Ciddi ciddi gelişini gördüm. Baturay hiçbir işe yaramıyorsun ama haksızlık. Benim ben bir ve iki yapıyorum.
Fuck yeah.
O güldü mü? Allahu Ekber ve lillahi. Sübhanekallah. Orada. Kar çok karanlık burası. Burası çok karanlık. Nereye gideceğim? Allah'ım ya.